Ne bekliyorsun oğlum? Bak aşağıda abone butonu var. Git tıkla ona. Ne bekliyorsun? Bassana.
Herkese merhaba. Bugün yine Modlu Survival'ın kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyoruz. Çünkü biz üç gün aralıksız oynuyoruz ve bunları bölümleri otuz dakikalık atıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bankamıza güncelleme geldi.
Muhtemelen onuncu bölüm.
onuncu bölüm falandır bu büyük ihtimalle. Bankamıza güncelleme geldi. Buralara yeni şeyler geldi. Buralara şeye çekildi. Bir de bankanın kasası yapıldı. Orayı göstermeyeceğim şimdilik. Bir de bu arkadaşlar benim çanta var.
Çünkü bir
Bu çantanın içinde de bankanın şeyi var. Ben bankanın sahibiyim.
Uy, çok güzel lan çanta.
Evet. Hadi zırhlarımızı girelim. Bir de şimdi arkadaşlar şuradan hemen bir alıyorum.
Ha,
Evet, çiçeğimiz var.
Çiçek geldi. Ben çiçekleri azıcık alıyorum.
Daha yeni geldi.
Şey için. Biyoyakıt için. Hemen şöyle biyoyakıt için koyalım.
Şimdi siz, şimdi siz nereye gidiyorsunuz birader?
Bu, bu sistemleri şimdi
Şimdi taşımayak kanka, bekle, sistemleri şimdi taşımayak.
sistemler taşıyak.
Yapacağız ya. Ya bekle, taşımayacağız şimdi.
Taşak ya taşak taşak vuramadım.
Bekle.
Taşıyalım ya.
Şimdi ne yapacağız kanka? Arda plan.
Oğlum bana ne soruyor?
Şimdi ya taşıyacağız plan olarak o.
Benim planım bunları taşımak.
Ama şimdi ilk önce ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar bunlar bayağı büyümüş. Kestik. Sadece şu anda ilk görev Ege'ye veriyorum. <laughs> Biz hayvan çiftliği kur Ege. <laughs> Özellikle inek.
Evet.
Neden özellikle inek?
Deri lazım acayip biz.
Yani
Kitap yapacağız ya.
Tamam, şu anlık benlik bir işiniz yoksa ben madene gidiyorum.
Kanka evin üst katını malzeme taşıyacağız ya. Orayı bir küçücük halletsen hemen.
Tamam, bana merdiven mi?
böyle bir küçük küçük böyle bir çatı.
Binanın içinden mi çıkayım yoksa balkondan şerit merdiven mi çekeyim?
Ya da neyse çatı.
Balkondan çık ya.
Kanka nasıl biliyor musun? Ne yapsan ya da bak. Buraya kaç blok bırakmışsın burada sen?
Bakın hemen oraya. Ben bir ağaç kazıyorum küçük.
Bir, üç, dört, dört,
Ama burada crafting yok mu?
dört blok kanka.
Evin içinde var.
Yine buradan bir, üç, dört. Şuradan oluyor. Ben iki saniyelik ona bir çıkayım oraya yukarı.
Şöyle küçük bir hemen şey yaptım.
Enes ben diyorum ki aynen yukarı bir çıkalım.
Merdiven mi istiyorsun kanka sen?
Yaptım ben yaptım yaptım.
Yaptım mı? Tamam. Şuraya da odun koydum.
Yetmez söylerim.
Arda gel. Şuradan çıkak.
Arda buraya gel.
Neredesin?
Şş, burada bura.
Arda nereye gidiyorsun? Oradan değil kanka.
Buraya çıkacağız.
İçeriden çıkacağız. Sistem odası gibi dur bir.
İçeriden çıkacak.
Oradan çıkmayacağız dur bir. Eee, şurası.
Burnum kaşınıyor ya.
Şuradan çıkacağız kanka. Şuradan çıkalım kenardan. Şuna ye- yeniden tıklasana kanka, şu yatağa tıklasana.
Kanka biz kanka biz uranyumları falan sattık mı?
Arda. Heh. Yukarı çık kanka oradan.
Florit kanka floritleri satıyorum. Metin.
Odunumuz kaldı mı?
Odun az buz var.
Yoksa
Bir buçuk stek falan var şu anda.
o zaman işimize yarar. O muhtemelen olur.
Şey hmm, Crafting'in oradaki sandıkta haberin olsun.
Arda diyorum ki bu blok mu? Ha? Bu bloktan böyle şuraya çekelim kanka, böyle sistem odası gibi.
Florit.
İki, böyle iki blok yüksekli olsun. Kapı iki bloktan da çekersin.
İki blok yüksekliği sistem odası mı kuracağız?
Şöyle yani şöyle anlatayım.
İkinize de bin lira attım, haberiniz olsun.
Bir tarafı şeyli ya kanka buranın. Böyle böyle. Şöyle küçük bir sistem odası.
Allah. Aa kanka.
Buralara da tek blok cam atarız.
Mod güncellenmişti ya, F S M modu, para modumuz.
Hı.
Artık şey A T M'yi kırınca geliyor <laughs> eline direkt.
Onu düzeltmiş olmuş.
O güzel güzel olmuş. İkinize de bin lira attım, haberiniz olsun.
Arda az çok anladım herhalde. Böyle küçük bir sistem odası. U- uzunluğuna.
Yani bu kadar alanımız varken gerçekten bu kadar küçük mü?
Nereden çıktınız lan buradan?
İstiyorsan büyütebilirsin yani.
Ya buraya çok fazla bir şey koymayacağız ya. Aşağıya falan belki. <laughs> Bilmiyorum.
Ya şimdi buraya
Yok kanka. Burayı birazcık Arda doğru söylüyor. Burayı, burayı birazcık büyütelim. Buraya full sistem odası. İşte envanterdir şeydir. Aman.
ya şey yapabiliriz isterseniz.
Yani fırın sistemi koyacağız yine.
Aynen fırın sistemidir şeydir.
Otomatik fırın sistemi yaparım ben.
Mesela uzunluğu şu cam blok nerede kanka? Burada. Uzunluğu bu kadar olsun mesela.
Tamam. Ben madene mi gideyim, ne yapayım?
Böyle Arda. Kanka sen bize az bir şey laden odunu get katsana bir stek falan.
Ben hemen kazayım kanka.
Tahtalar neredeydi ladin tahtaları?
Şu aşağıdaki kanka hmm, crafting'in çan yanında da var.
Ben de ben de.
Getirdim.
Aldınız mı onu da? Almamışsınız.
Aldık onu. Arda ladinleri versene bana. Ben o, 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 ondan iki dakika çekeyim hemen.
Başka var mı? Getiriyorum. Bir buçuk siteye yakın bir şey var.
Yeter mi bu? yirmi altı tane.
Yok kanka buraya ne yetsin yirmi
Bir dakika. Şey döndüm. Yanlışlıkla O B S'ye döndüm. O B S.
O B S?
O B S. Devam ki. Ağaç kazıyoruz ki. Kır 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 kır.
Bir saniye fazla çıktım. Birazcık fazla çıktım.
Anlıyorum.
Sen karşıyı kazsana kanka taşları.
Git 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 git.
Hop, hop.
Karşıdaki taşları.
Kanka az derken ne kadar ladin odun istiyorsun?
Ee, aslında yetebilir ya. Dur be. İki saniye dursana bir şuralara hemen.
Ya yine lazım
Yapalım.
Ama bende de bir istek var.
olur ladin odunu. Ben kırıyorum mu da.
Öyle yapmak mı?
Kır da lazım olur tabii de.
Hop.
Yetti aslında buraya.
Bir stek kırdım ben şu ana. Hop aldım onu da. Akşam oluyor. Biriniz hemen yatıversiniz. Yatıverin bir tane.
Tamam. Çatıyı taş mı ya?
E sen buraya hallet, ben yapayım da.
Çatıyı taş mı yapsak?
Aa yine ticaretçi geldi bakıyorum.
Vallahi bana fark etmez hacı.
Aa,
Hiçbir şey satmayacağım.
öldü. Haydi oğlum.
Burada arkadaşlar bizde
Ne,
Ben niye arıyorum lan?
donma olabilir. Orada bizde donma olabilir arkadaşlar. Çünkü eee, çok büyük bir şirket battı da.
Oluyor zaten.
ne oldu lan buraya?
Evet.
Şimdi Enes şurayı böyle çeksek nasıl durur lan? Aslında güzel duruyor.
Yani olabilir. Tam benlik bir şey var mı şimdi?
Ben de, sen bir şey çok yok kanka.
Bu kayrak taşı varsa buralara koysana kanka.
Sen git madenini kaz madenini.
Yok kanka. Şurada aşağıda kayrak taşı varsa şunları koyacağız. Ben de niye bu kadar kasıyor ya?
Ben de
Tarlaya bakınca var ya. Fena.
Allah bende bir şey yok. Bir buçuk stek şey getirdim.
Tarlaya bakmaya gerek yok. Burada olmak yetiyor bende.
Tarla değil kanka. Bankada kastırıyor biraz.
Banka kastırır ya. O normal. Öteki sunucunun nasıl kasmıyor o zaman kanka banka tarafı. <laughs> Orada var ya.
Öteki sunucuda fazla kastırıyor. Niye kastırıyor onu anlamadım ben. O yüzden diyorum.
Öteki sunucudan fazla mı kastırıyor? Valla bilmiyorum.
Evet.
Bu arada ben bayağı getirdim odun. Altı stek falan var şu anda herhalde. Tahta işte ya odun demişim. Odun o kadar nasıl kasayım?
Gel şeker kamışları da büyüyor.
Oh, kayrak taşı kalmadı, çok güzel. Arda sen şurayı tamamla.
Allah.
Sen nereye gidiyorsun lan Arda?
Madene.
İyi tamam. Ben bulursam bulabilir miyim? Aha var mı? Tamam. Enes ben sistemleri taşıyayım mı yavaş yavaş?
Kanka taşıyoruz. Taşıyoruz. Gel.
Şimdi ben bu şeyin altmış dört blok uzağında dedim. Bir tane rüzgar gülü şey yapacağız yukarı. Bu arada altmış dört blok uzağında dedim de.
Ben şuralarında.
De Aa, zaten kablomuz varmış lan aslında. Yukarı çıkabiliriz.
Kavla var. Metin geliyorum.
Kasıyor. Aa, yürüyemiyorum lan. Şimdi yukarıyı yaptık. Şimdi buranın altmış dört blok uzağında bir yer yapacağız. Çatıdan oh ne yüksekmiş lan. Cam, buraya cam yapsanıza. İki dakikada hemen. Yukarıya.
Kankacığım. İşim var benim, ben yapamam.
Benim de işim var.
Bir geri alayım şunu.
Muhtemelen kanka doğum günüyle alakalı bir şey yapıyorlardı. O sıra mı sıra mı ne çöktü?
Tamam Metin çöktüyse çöktü, ne bak.
O çöktü ya çöktü.
Dur.
Ben maden girişi arıyorum şu an.
Tamam.
Kanka ben geçen bir tane maden buldum var ya kocaman. Bir de bizim yakın, bizim tam aşağımızda kocaman bir tane maden var.
Güzel kanka.
Oraya gireriz.
Girer gireriz ya. Şuradan su olmasaydı buradan girecektim de.
Hmm.
A- aşağı doğru kazabilir miyim? Kazabilirim. Ama kazmayacağım. <clears throat>
Hop hop. Tamamdır. Enerjiye gel. Bura girdi, şura çıktı, bura girdi, girdi. Tamamdır.
Ha biyojeneratörleri bana versene.
Metin ben kurdum bile onları.
Kanka.
Ne kanka kanka nereye kuracağım?
Kanka uzağa kurak onları oğlum.
Kanka bunlar fazla kurmayacağız bunları, yeter bu kadar zaten.
Ya bu kardeşim. Ya uzakta dursun lan. Dışarı niye koydun?
Metin işime karışma vallahi bu sokak manyağı yaparım seni.
Lan görüntü bozuluyor. Görüntü görüntü.
Görüntünü tüverim.
Kırıyorum lan.
Banlayayım mı?
Kırıyorum kırıyorum.
Hadi güzel
Herkes haddini bilecek ulan!
o zaman.
Ya
Görüntü diyorsun, görüntünü tüverim. Sonra görüntüyle uğraşırız, şimdi uğraşmayak. Bu ne ya? Ya bunu burada niye harcadın Allah? Gel hadi.
Metin görüntüne tüküreyim.
Peki lan.
Sonraki sistem oraya kurar. Zaten daha büyük bir sistem kuracağız. Bu yetmez bize zaten. Ne vurup duruyorsun? Kabloların hepsini mi harcadın sen oraya?
Hayır.
Bana kablo lazım. Ver bana.
Ya dur ya.
Kablo ver.
Lan dur.
Neredesin? Var tek tek mi uğraşacaksın yani, dur. Bir dakika.
Böyle bir şey mi vardı lan?
Bundan daha kolay kırılıyor. Sonra kuracağız kanka bu uzağa sistemi. Şimdilik gerek yok o kadar. O kadar büyük bir sistem yok çünkü ondan dolayı gerek yok.
Oh. Lan oğlum.
Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
Ya. Öleceğim yapma.
Tamam. Ya bunu nasıl kıracağız burada şimdi? Aşağıdan git kanka, şunların şeyini al, kabloları.
Osman'ın babamlar gibi.
Lan. Hemen.
Kokusunu alıyorum Osman'ın ya.
Dur lan. Allah. Metin ne vuruyorsun? Ders.
Ben niye bu kadar açlığım gidiyor la benim?
Ben önce yukarı tırmanayım.
Tamam. Azıcık ses yapar, ondan dolayı bir seslerden blokları kısacağım o kadar. İnsanlar rahatsız olmasın. Allah yanlış yere koydum.
Yahu ne rahatsız olması ya.
Ya kablolar falan iyileştirmemiz lazım. Ya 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 ya.
Hmm.
Yemek var burada zaten. Toprak şey. Dırır. Ha, uyudum. Kayış falan nereye koyayım?
Aşağı. Kanka onlar çöpte kalsın ya.
Çöp öbür sandıkta ya. Buraya getirek çöpleri de ya. Çöplük bir sandık yapak Allah aşkına.
Ya orada çöp var işte oğlum, daha ne istiyorsun ya?
Buraya da yaptım küçük çöplük sandık bak burada. <laughs>
Al işte çöp. Daha ne istiyor?
Ay ay.
<laughs> Tam ders oldu.
Kaç kaç? Oyun kaç? Bir bir. Ha. Ben oynamıyorum dayı, sen çok sert vuruyorsun ya.
Ya makro yapma. Ma makro yapma. Makro yapma. Makro yapma. Makro yapma.
Hadi yaşma.
Oh.
Ben buraya bayağı çıkıyor buradan.
Woo! Kanka.
Hop dalıyor denize.
Ay ay ay.
Şimdi Metinciğim, sistemi de taşıdık, ne yapıyoruz şimdi?
Yani. Heh. Lan baskın yiyoruz.
Ne al?
Baskın yiyoruz.
Şap şap. Şap şap.
Ya zıplama ya. Zıplama ya.
Deri, öbürleri de denizde ha. Allah. Ben anlamam doğmaz.
<laughs>
Şuna daha fazla vuruyor. Al. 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 Denizden geldi şey gibi.
Ay yanlış koydum.
Guluk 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 guluk.
Ay.
Ay ay. Şimdi ben bu parayla ne yapayım? Şimdi ne yapacağız kanka şimdi? Benim planı uygulayacaksak o işte bayağı
Hangi?
asa enerji için uygulayacaksak.
Ne, ne için?
Asa enerji asıl. Şimdi bundan on altı tane dur.
Ne yapacağız?
Param yok. sekiz tane.
Lan çeliğimiz var. Çeliğimiz var.
Çelik değil bu. İşlenmiş obsidian.
Heh.
Ee, şimdi başka ne alabilir? İşlenmiş obsidian lazım. Elmas lazım. Elmas alacak o kadar para yok. Metin paranın alsana be. Elmas.
Nerede?
Sana attım ben para.
Ne kadar?
E, alabildiğin kadar al işte ya. O parayı sonra hallederiz.
Lan elmas var zaten şey.
Metin o kadar fazla lazım ki yetmez bunlar.
Al.
Bu arada Arda bakır gördüğünde al.
Çok fazla.
He.
Bakır lazım bize, tamam mı? Onunla para elde edeceğiz biz.
Oğlum keşke önceden söyleseydim lan. Ben çok bakıyordum.
Al onları işte, sonradan alırsın işte şimdi.
Oh, ben de bu madene gitsem şu an var ya.
Git kanka.
Aşırı maden ihtiyacımız var.
O şeyim lazım. Bana şu anda acayip. Şey yok muydu lan? Bitti mi o? Nüfüz alışım.
Ne? Bilmiyorum. Ben nereden bileyim oğlum, siz oynadınız en son.
Sen de oynadın lan. Biz mi oynadık hep?
Siz benden çok oynuyor musunuz?
Öbür. Nasıl senden çok oynuyoruz kanka? Sen en fazla yirmi dakika falan bizden adına oynadın ya, o kadar. Abartma.
yirmi dakika.
Evet.
yirmi dakikada her şey değişir.
Ne değiş Allah aşkına ya.
Haklı.
yirmi dakikada bankanın yerine bile değiştirirsin sen.
Ya normalde bir şey yok. Bana bir şey yok. Ama o komut lazım. Onun komutsuz olmaz.
Bu, yok, komutsuz da de- değiştirirsin ki.
E, uğraşmam lazım Metinciğim, uğraşmam ben şu anda onunla.
Yok, örnek vermek için öyle dedim la, değiştir demedim la. Şu uğursuz sancağı asalım da bakalım arkadaşları korksun biraz. Arkadaşlar bakın şuradan geliyorlar arkadaşları. Korkun lan.
Arkadaş öldü lan.
Bende hala kötü kehanet var.
Bana ezici lazım. Kanka bir tane de ezici yapsana.
Köye git bakkala tak.
Arda, Arda mı? <laughs> Sen nara gel. <laughs>
Şimdi <laughs> öldüm geldim.
Kanka Arda, iki tane lav kovası doldurup gelsene bana lütfen. Gideceğim yemeğe adını.
Ben madene gidiyorum ben.
Sana lav kovası.
Evet.
Ben madene gidiyorum.
Bir, bende kova yok.
Yapıver aşağıda.
İki, lava pit nerede?
Lava pik yakında vardı.
Ben gidip alırım da.
İşte nerede? Onu soruyorum.
Ben da işim var. Dur, demir neredeydi lan? Beynim durdu beynim.
Ya keşke bana söyleseydin da ben madene iniyorum.
Bunda kova falan olması gerekmiyor mu?
Lava pikin olduğu yere iniyorum.
Gel kanka al kova iki tane. Al bunları. Arda attım arkada. Al onları. Pardon.
Transform geçirdim.
Abi nasıl tutturma? Adam eğimle vuruyor. Hile ya. Aimbot var adamda.
Aimbot.
Bir dakika ben yanlış yere girdim. Dur öbür tarafa girecektik. Bura değil. Bura mıydı? Aynen.
Dur bekle lan. Tam ters tarafa geçeceğim.